Her şirket şu an yapay zeka çıkartıyor ortaya. Ve bu yapay zeka gelecekte birçok kişiyi işsiz bırakabilecek yeni iş alanlarının ortaya çıkmasına neden olacak. Ve ben şunu düşünüyorum bu konuda. İnternet bir devrimdi. Yapay zeka şu an internetten sonraki en büyük ikinci devrim. Ve önümüzdeki beş sene sonra nelerin olabileceğini kestiremeyiz bile. İnterneti bile bizi nereye getireceğini kestirememiştik. Bu yapay zeka bambaşka bir şey. Sadece önümüzdeki dört beş sene içerisinde bile bütün her şey değişebilir. İş sektörleri, yapacağımız işler, şu an benim yaptığım bu iş, her şey çok köklü bir değişime gidecek. Burada önemli olan şu, köklü değişimin karşısında durmak değil, bu köklü değişimlere ayak uydurabilmek. Ben hızlı bir şekilde böyle bir yapay zeka teknolojiye ayak uyduracağım. Sen de bunu yapman gerekiyor. Seçeceğin mesleği, yarın öbür gün yapacağın işi bütün bunları tasarlayarak seçmen gerekiyor. Eğer ki bunu tasarlamadan geleceği öngöremezsen, geleceği öngörmeden meslek seçimine ve hayatına yön vermeye kalkarsan büyük bir ihtimalle seni çok da parlak bir gelecek beklemiyor. Bakın ben teknolojinin ve hayatın nereye gidebileceğini düşünüp memurluktan istifa ettim. Birçok kişi dalga geçti benimle. Memurluk bırakılır mı falan. İki sene önceydi. Üçüncü senemize girdik. Ama bunun geldiği noktaya bakın. Her şey değişiyor. Sınıflar içerisindeki eğitimin önümüzdeki beş sene içerisinde kalkacağını düşündüm. Ve buna yönelik bir yatırım yaptım. Hayatımı değiştirdim. Gelecek teknolojisini düşünerek hayatıma bir yön verdim.